Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Fi Zilal el Akide el İslamiye dersine devam. Sıfatül Maani kaç taneydi? Yedi. Bugün dördüncü sıfatı okuyacağız. Değerli kardeşim, iradeyi okuduk. Hayatı okuduk. İlim, hayat, irade. Dün bitti burası. Bugün de kudra. Allah kadiri mutlaktır. Ma huve tarifu sıfetir rabi' yani kudretin tarifi nedir? Cevap: sıfetun ezeliyetun kaimetun bizati teala. Allah'ın zatıyla taalluk eden ebedi ve ezeli kudret sıfatıdır. Yeteetta biha icadul mümkinillezi taallakat iradetuhu bi icadi vefka ilmihi ev i'damihi. Allah'ın kudret sıfatıyla Allah bir şeyler yapar ya da yok eder. Allah'ın bir şeyi var demesi ya da yok demesi, olanı yok etme, olmayanı var etme, hangi sıfata yapar? Kudret sıfatıyla. Senle şimdi ders yaparken dahi o kudretten pay almasaydım bu dersi yapamam. Sen de eğer bu kudretten pay almazsan dinleme imkanın yok, kalkamazsın, anlayamazsın, düşünemezsin. Tekyifi bi haletin dune hale. Mesela bir halete başka bir halete değil. Mesela Allah ona bir hayat verir. Ölüm değil. Bir halettir bu. Ve sıfetin dune sıfe uhra. Sana bir sıfat verir. Mesela sana bir renk verir. Anlama kabiliyeti verir. İşitme sıfeti verir. Bu hepsi Allah'ın kudretinin neticesidir. Kainatın içindeki tüm her şey varlığı ve yokluğu kudret sıfatına bağlıdır değerli kardeşim. Soru: ma huve delil nakli akli ala hazı sıfe, yani kudret üzerinde akli de, nakli deliller var mı? Kur'an'dan delil, akli delil ki Allah kadiri mutlaktır. Cevap: ed-delilun nakli kavlu teala ve huve ala kulli şeyin kadir.
Allah her üzerinde şeyin üzerinde kadiri mutlaktır. Kadir fail sigasında ha. Mübalağa sigasında. Ve kânallâhu alâ kulli şeyin muktediren. Bu daha güçlü ha. Kadir ile muktedir. Arada fark var. İnnallâhu huve'r-rezzâku zul kuvvetil metin. Dedim ya, rızık ayetidir. Kur'an'da en çok tekitlerle donatılan rızık ayeti Zariyet suresi elli sekizinci ayet baştan sona tekitlerle donatılmıştır. Şimdi rızkı veren kadiri mutlaktır. Muktedir olan kadiri mutlaktır. Her şeye takka, güç, manevi güç, rızık, her şeyi maddi, manevi ruhu kudret çeşmesinden sana verir ha. Sen nasıl yürüyorsun? Sen nasıl yiyorsun? Sen nasıl yaşıyorsun? Allah'ın kudreti olmasa bakamazsın, dinleyemezsin, göremezsin, konuşamazsın. Biraz zerre kadar kudretini geri çekerse tak düşer. Tüm hayvanlar böyledir ha. Tüm varlıklar böyledir. Allah'ın kudreti olmasa şu oksijen de olmaz. Dışarıda oksijen, hidrojenler, bu güzel kokular da olamaz. Yaşayamazsın. Allah kendi kudreti, kadiri mutlakın kudretiyle sana bir hava, oksijen açmış. Onunla geçiniyorsun. Oksijen biraz yukarı, biraz ileri yine öleceksin. Delili akliye gelince, ama delilül akli fehuve en tekul Allahu sani'un kadim. Allah sani'dir. Her şeyi yoktan var etmiştir. Allah kadimdir. Yani ezelidir, önü yok. Evveldir. Lehu masnu'un hadis. Masnu' biziz ha. Allah sani'dir, biz onun masnu'u. Ama Allah kadimdir, biz hadisiz. Dün yoktuk, yarın yine yok olacağız.
Ve ma'lumun enne kulle men kâne kezâlik tecibu lehu'l kudre. Allah sâne'se masnu'u yaratmış. Bu hadis Allah kadimi zati kudretle bunu yapmış. Kendi mutlak kudretinden dolayı yapmış. Eğer kudreti olmasaydı kainatın şu görünen nakş-ı nakkaşın bu eserleri nasıl yapar? İstanbul'a gittin, Selimiye Camisi'ni gördün ya da Edirne'de bu Mimar Sinan yapmış dediler. Eserleri görüyorsun ya, bila teşbih ve la temsil. Ne kadar akıllı bir adam, ne kadar acayip bir mimar. Düşünmez misin? Kendine bak. Kimin nakşısın? Kimin mesnuusun? Şu güzel kainatı kim yarattı? Bu tanzimli varlığı kim yarattı? Allah'ın kudreti olmadığı anda bu böyle olamaz. Aklen ha, aklen. وَلَوْ لَمْ يَكُنِ اللّٰهُ قَادِرًا. Eğer Allah'ta kudreti mutlak olmasaydı, güç, lema evcede hâzel kevn, bu kainatı yaratmazdı. Kainatın yaratması mutlak bir güç ister. Sen küçük bir taşı dahi kaldıramazsın, öyle değil. Biraz kendi bir yere asarsın, iki dakika sonra dayanmayıp tak düşersin. Senin gücün, takan mahduttur. Ama Allah'ın gücü mahdut değildir. La nihayedir. Fe icaduhu lehu, Allah'ın kainatı yaratması, sani'in masnu'un var etmesi, delilun kat'iyyun ala mutlaki kudretihi. Sen kendin de Allah'ın kudreti mutlakın delilisin. Ve fi kulli şeyin ayeh tedullu ala ennehu vahidun. Her şeyde bir ayet var. Allah'ın birliğine, kudretine, azametine, mutkinliğine, hakimliğine sen kendin paketsin, delilsin. Kendine bak, gözünü oku. Bu et parçası göz nasıl görüyor? O manevi takayı, gücü, görme gücü veren kim? Bir de görme de bizde mahduttur ha, dengelidir. Çok fazla da ileri görmüyor. Bizden fazla gören kuşlar var, hayvanlar var. Bir de çok az da görmüyor ki idare etsin. Kör adam görmediği anda illa bir tane baston alır, öyle değil.
Böylece işitme cihazını, görme cihazını, beş duyularını, ruh alemini, bedenini oku. Beden meydanında, devletinde bir seyahat et, oku ve anlayacaksın. Bu ancak bak iyi bir beden memleketinde gezdin mi, tepeden tırnağa son bir karara varırsın. Bu küçük kainat var ya, bu insan büyük kainatın fihristidir. Kadiri mutlakın eseridir. Buraya varmaya mecbursunuz. Aklende anlarsın ki bu muazzam, bu mutkin, bu dengeli varlığın bir mutkini vardır, bir munazzimi vardır, bir nakkaşı vardır. Allah'ın varlığına da senin varlığın yeterlidir. Mel fark beyne sıfetil kudreti vel irade. Burayı da tahlil edelim değerli kardeşim. Bak dünkü dersimiz irade, bugün kudre. İrade Allah'ın isteği, kudret Allah'ın gücü. Bu iki sıfatullahi kadime, sıfat-ı maaniye. Arada fark nedir? Cevap. El irade sıfetun min şe'niha taksisul mümkün bi ba'di ma yecuzu aleyhi fil akıl. Allah Celle Celaluhu iradeyle, irade nereye taalluk eder dedim, eşyalar üçe bölünür. Müstahil var, mümkün var, vacip var. Mümkünle taalluk eder ha. Müstahil ve vaciple alakası yok iradenin. Allah o iradeyi getirir, beni ve seni bir halet üzerine oturturur. Biz yok iken var etti. Ya da adam ölür, var iken yok olur. Belli bir atmosfere oturtuyor. Bu kimin iradesiyle oldu? Var olması da Allah'ın iradesi, yok olması da Allah'ın iradesi, şakî olması da Allah'ın iradesi, said olması da Allah'ın irade-i külliyeden. Zengin olması, fakir olması, said olması, şakî olması, ömrün uzun, ömrün kısa olması Allah'ın iradesine bağlıdır. Kel vücudi, bizim varlığımız, vel ademi, Yok olmamız. Ve tuli, adam uzundur. Vel kısari, adam cücedir, kısadır. Vel kubhi vel cemali, adam bazıları güzeldir, bazıları çirkindir. Ve nahvi zâlike mimma la yuhsa, nice sıfatlar var. Bu sıfatları kim verdi? Allah iradesiyle mahlukatına verir. Bazı mahlukatları çok çirkin. Böcekleri, solo, yani solucanları, yer altında nice hayvanlar var. İnsan bakamıyor. Ama fi ahseni takvimde yarattığı insanoğlu var. Ve tüm kainat da bunlar için çalışıyor. Onu da kendine kulluk yapmak için diriltmiş. Kainat onun hizmetine verilmiş. Bu hepsi kudreti kadirle, irade-i müritle olacaktır. Allah'ın iradesiyledir. Emmel kudre, ba irade istek, Allah'ın isteği seni bir şekilde istiyor. Emmel kudre feyesifetun min şe'niha tenfiz ma hassasatul irade. Şimdi irade, Allah bir şey ister. Kudret ise o iradeyi tatbik eder. Ba bağlantılıdır ha. İrade istemektir. Allah o sıfatla bir şeyler istiyor. Varlığını, yokluğunu, güzelliğini, çirkinliğini kudretle o iradeyi tenfiz ve tatbik eder. Eğer Allah'ta irade olmasaydı sen değişmezdin. O iradeyi tatbik etme, tenfiz etme, uygulama kudretle oldu. Birbirine bağlantılı ha, ama önce irade var. İnsanoğlu da öyle değil midir? Allah'ın iradesi küllidir. Bizim gibi irade ve kudretimiz cüz'idir. Ben önce isterim, sonra küçük kudretimle bunu uygularım. Mesela ben derse geldim, önce irademi kullandım. Sonra bilfil geldim ders verdim. İradeni tatbik eyledi kendi kudretiyle, öyle değil. Ama bizim idra, irade ve kudretimiz cüz'idir. Allah'ınki kudreti la mütenahidir. Evet, İza teveccehetil irade li icadihi ev sarfi minel vücudi teveccehet ila i'damihi. Böylece irade bazen senin varlığına, mahlukun varlığına, bazen onun i'damına, bazen onun rengini değiştirmesine, bazen zengin olmasına kudret bunu uygular. İkisi de birbirine bağlantılı.
Soru: Eyyü ismi esmaillah te'udu ila sıfetil kudre. Bak bir şey daha söyleyeceğim. Bazı selefi geçinen basit insanlar var. Kendine selefi diyor, selefle alakası yok. Onlar diyor Eş'ari ve Maturdiler muattiledir. Muattile ne? Allah'ın sıfatlarını kabul etmezler. Çünkü Allah'ın sıfatları yüzlerce sıfat var. Maturdi, Eş'ari çıkmış yedi tane diyor. Sıfat-ı meani yedi diyor. Mesela kudret demiş, başka nice sıfatlar var. Halbuki kudretin altına kaç tane sıfatullah yerleşir bu pakete? Onu cevaplıyor. İyi dinleyin. Eş'ari ve Maturdi Allah'ın sıfatlarını tatil etmiyorlar. Allah'ın sıfatını tatil eden Mu'teziledir ve Cehmi görüşlerdir. Cehmiye'yi biliyorsunuz. Cehmiler bir nuni eksik. Bir de kaderi olan Mu'tezile. Bunlar Allah'ın sıfatı tatil ederler. Eş'ari ve Maturdi sıfatullahı tatil etmezler. Şimdi kudretin içinde bak, kudret bir paket, bir sıfat. Sıfat-ı ezeli kadim. Kaç tane sıfat bununla alakalı? Bu pakette kaç tane Esmaül Hüsna var? Demek sıfatlar tatil edilmemiş. Ana paketler diyeceksin. Cevap: Ahade aşere ismen, on bir tane ismullah, Esmaül Hüsna el kudretle alakalıdır değerli kardeşim. Ve hiye el kavi. Nereye döner bu el kavi? Kudrette. Kudret kavi aynıdır. El metin, güçlü. El kadir, bu da kudrete gidiyor. El muktedir, kudrete gidiyor. El vacid, bir şey var eden. Bir de vel aziz, güç sahibi, kudrete alakalıdır. Vel mukit, mukit asas kut veren, sana rızık veren, ihtiyacını karşılayan, kudreti mutlaka bağlantılıdır. Ve malikül mülk vel melik vel melik vel maris. Bunlar hepsi el kudretle alakalıdır. Hani sen demiştin e, Eş'ari ve Maturdiler sıfatullahı tatil eder, reddeder.
Söyle ben bilmiyorum. Eş'ari ve Maturdiler sıfatullah noktasında şey gibi, Mu'tezile kaderi gibi, Cehmiye gibi değiller. İşte bu inceliği bilmeyen bazı Selefi Suudçular Eş'ari Maturdi'yi tekfir ederler. Onun için ben de ispatladım. El kudret dediği anda on bir tane sıfat oraya dönecek. El kudretin varlığı on bir tane sıfatın varlığına delildir. Çünkü bu sıfatlar on bir tane el kudretle alakalıdır değerli kardeşim. Dolayısıyla Eş'ari Maturidi sıfatullahı inkar etmediler Mu'tezile gibi. Tatil etmediler Cehmi görüşü gibi. Sırf bazı sıfat-ı ahbar, bakın nüzulu tevil etmişler. Ben tevil etmem. Nüzulullah'ı nasıl mana vereceğim? Müteahhirul eşaire vel maturidiye gibi ben tevil etmiyorum. Rahmeti tevil etmişler. Mesela Allah'ın gece nüzul etmesi sema-i dünyaya tevil ederler. Bazıları uluvi de tevil etmişler. Yet. Eş'ari Maturidi tevil etmiş. Müteahhirler ha. Yedi mana kudret demişler. Hocam sen o fikirde misin? Yani esmaul ahbar. Ben tevil etmem. Ben Eş'ari ve Maturidiler gibi tevil etmem. Yed bi mana kudret demem. Nüzulu tevil etmem. Rahmeti tevil etmem. Vecihi tevil etmem. Hocam onlar tevil ederken ne olurlar? Muevvilun olurlar. Muattilun değil ha. Sıfatları tatil etmiş demek değil. Yed bir mana kudret gelmesi Arapçaya uyuyor. <clears throat> Tebârekellezî biyedihil mülkü. Bi kudretihil mülkü nice alimler mana vermiş. Arapça lügatinde yed bir mana kudret gelmesi var. Ama hocam sen niye tevil etmiyorsun? Selef-i salih tevil etmedi sahabeler ve büyük imamlar. Ben de tevil etmem. Nüzulun yeliku bih. Uluvun yeliku bih. Rahmetun teliku bih. Vechun teliku bih. Yedun laikatun bih diyeceğim.
Eş'ari ve Maturidilerin müteahhiri tevil etmiş. Bunlar küfre girer mi? Hayır. Elinde bir nev'i delil vardır. Onların gayesi tenzihullah'tır. Onlar gibi düşünmeyeceğim. Böyle diyeceğim. Fakat kudreti, on bir tane sıfatı da kudrete döndürmesi, Eş'ari ve Maturidi kesinlikle muattile değiller. Akideyi düzgün öğreneceğim. Hakikaten lev arafe vahid ennallah muttasifun bihazihi sıfat. Allah sıfatla, bu sıfatlarla muttasıftır. Allah kavidir. Allah metindir. Allah kadirdir. Allah muktedirdir. Allah azizdir. Allah malikül mülktür. Her şey onun. Kudret onun. Adam o zaman haddini bilir. Mülk onundur der. Allah'ın mülkünden, haddinden tecavüz edip de kanun hakkı benim, yasama hakkı benim, ben insanları kanunumla idare ederim. Böyle bir edepsizliğe kalkışmaz. Sen kudretullah'ı iyi düşün. Kudretullah'la taalluk eden on bir tane sıfatı iyi anla. Allah'ın mülkünde Allah'ın sözü kanunu geçerlidir. Bu neticeye varacaksınız değerli kardeşim. Evet. Ennallah muttasifun bihazi sıfat yerce fi kulli şey ila kudreti teala. Hep Allah'ın kudretine döner. Allah'ın sözü geçerli. Mütevekkilen aleyhi. Allah'a tevekkül eder. Felem ya'zım aleyhi yuazzam aleyhi matlabun yehunu fi nefsi kulli emir. Her şey ona sehel gelir. Benim Rabbim var. Zorluk ve darlık da olsa Allah beni unutmaz diye belini Rabbine bağla, geri kalan sehildir. Allah hakiki müminlerden eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.